İstanbul Beylikdüzü'nde korkunç bir olay yaşandı bu sabah. yirmi yaşındaki Muhammet Yusuf Tekin, on dokuz yaşındaki sevgilisi Duygu Unutmaz'la kafa kafaya verdi ve tek kurşunla iki genç de hayatını kaybetti. İki yıldır sevgili olan gençlerden hakkında arama kararı bulunan Tekin'in cezaevine girme korkusu yüzünden bu cinayeti işlediği tahmin ediliyor.
Gitti ablam yavrum, gitti ablam, gitti ablam.
İki yıllık sevgililer kafa kafaya verdi, tabancadaki tek kurşunla birlikte ölüme gittiler. İkilinin cansız bedenleri aynı evden peş peşe çıktı. Duygu Unutmaz on dokuz, sevgilisi Muhammet Yusuf Tekin ise henüz yirmi yaşındaydı. Hakkında arama kararı çıkarılan Muhammet Yusuf Tekin, gece saatlerinde Kavaklı Mahallesi'ndeki evine geldi.
Allah! Yavrum gitti gitti. Gözümün içine bakalım.
Anne ve abisine kaçmaktan yorulduğunu ve polise teslim olacağını söyledi. Bunu duyan sevgilisi de sabaha karşı eve geldi. Sabaha kadar bu konuyu konuştular. Gün ağardığında Muhammed'in annesi gençlere çorba götürdü ama gördüğü manzara karşısında şok oldu. Muhammet Yusuf Tekin, kız arkadaşı Duygu Unutmaz'la kafa kafaya vermişti. Üstelik tabancası da elindeydi. Tekin tabancayı başına dayadı ve annesiyle abisinin gözü önünde tetiğe bastı.
Gitti ablam yavrum, gitti ablam, gitti ablam.
O tek kurşun kafa kafaya veren sevgilinin ikisini de öldürdü. Ailenin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri geldi. Ancak ölüme birlikte giden genç sevgililer için yapabilecekleri bir şey kalmamıştı. Cenazeleri peş peşe evden çıkarılıp Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Allah! Yavrum gitti gitti. Gözümün içine bakalım.
Acı olaya tanık olan anne ve abinin ifadelerini alan polisin soruşturması sürüyor.